Meraklısına montofonları da verebilirim arkadaşlar. Bu aynı görüntüye sahip bu sürünün içerisinde bir, iki, üç, beş tane safkan montofon mevcut arkadaşlar. Safkan montofon gebe düve mevcut. Bunları arzu edene, isteyene satabilirim. Her paylaşımımın altında ya da üstünde telefon numaram yazıyor arkadaşlar. Dilediğiniz zaman beni mesai saatleri içerisinde ararsınız. Fiyatlar hakkında size bilgi verebilirim. Meraklısına gene ki bu işletmede bunun yetişkin olan ineklerinden de mevcut. Ee, çok iyi randıman aldığını söylüyor veteriner arkadaşımız. Ee, Montofon ve simentel melezi hayvanlar. Ee, simentelin sütçül özelliğini bir tık daha ileri taşıdığını söylüyor montofonların. O yüzden çok memnun oldukları için bu melezlemeyi burada kullanmışlar. Ben her ne kadar da melezlemeye karşı olsam da bunlar başarılı olduğu için kullanmışlar, denemişler. Evet, burada gene bir tane safkan montofon kızımız mevcut. Hayvanların hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Kondisyonları çok iyi.